İlaçsız olan Akantoplas'ın olduğu yer ve Başak'taki görüntüsü. Akantoplast bu şekilde. Devam edelim. Evet. Şimdi Quake diye yeni bir ilacımız var. Quake'i diğer slayta geçtiğimizde o slide üzerinden devam edeceğim. Çünkü Quake yeni bir ilacımız abilerim. Çünkü Quake'te biz bunu yurt dışında en fazla satılan fungisitlerden birisi. Bu Streptomyces bakterisinin fermentasyonu ile elde edilen bir ürün. Streptomyces bakterisine bir oksijen bağıyla bağlıyorlar. Daha sonra şişeliyorlar. İlaç normalde kimyasal. Ancak bitkinin içine girdiğinde oksijen dağılıyor, organiğe dönüyor. Yani burada insan sağlığı alakalı hiçbir soru işaretimiz yok. Devam edelim. Devam edelim. Evet, burada videomuz var. Evet, Quake'te lansman videomuz buydu. Biraz daha açacağım tabii buradakileri. Devam edelim. Yeni bir aktif madde pikolenamid diye geçiyor. Biz bunu dediğim gibi Streptomyces bakterisinden oksijen bağlayarak elde ediyoruz. Piraklostrobin de yardımcı, daha doğrusu ilk defa attığımda orada konidi veya fengispor varsa onu öldürsün diye. Devam edelim. Evet, bu sene Septoria tahıl küllemesi ve sarı pasa ruhsatlı. Mehmet, bunun ne farkı var dediğimizde abi bu fungisitin Mercedes'i.
Fiyat olarak yine Mercedes. Etki olarak yine Mercedes. IQ4 teknolojisi var. Almama durumu yok. Sen bunu attığında bitki büyürken dahi diğer organlara taşınıyor. Yani bu Avrupa'nın en fazla kullandığı fungisitlerden birisi. Biz de ısrarla istedik. Bölgeye çok fazla getiremedik ama yine isteyenleriniz olursa sunumun sonunda telefon numaram var. Mutlaka alsın, kaydetsin. Onlara bir yerlerden tedarik ettirmeye çalışırım. Ancak Quake, devam edelim. Devam edelim. Patentli yeni kimyası var. Doğal köken, herhangi bir gıdaya uyumlu yani. Problemimiz yok. Fermantasyon uyumlu zaten. Devam edelim. Devam, devam, devam. Evet, bunları zaten çok teknik bir sunum olduğu için direkt geçiyorum. Bazı videolar var, onlar çok kafanızda direkt oturacak. Devam edelim. Devam edelim. Hızlı devam edelim. Durdurdunuz, durdurdunuz. Molekül geliyor. Yani bir anda bitkinin içine %100 oranında bütün aktif madde iniyor ve sürekli çalışmaya başlıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor ve bu şekilde diğer organlar ve yapraklar çıktı mı oralara taşınıyor sürekli. Devam edelim. Devam edelim. Evet, burada bakın bu animasyonda evet holderle yaydınız.
Bitkinin genine işliyor yani.
Bakın çok rahat bir şekilde. Bu animasyon ama birazdan gerçeği var. O da aynı şekilde. Ben de ilk başta öyle ya dedim ama animasyon ama değil yani. Bakın misel oluşturuyor. Hastalık çalışıyor. Bir anda girdiğinde orada hali hazırda aktif maddeyi buluyor. Direkt şu miselleri çürütüyor abi. Çok hızlı bir alınım var. Yaprağın karşısına çıkıyor. Üstten dokundur aşağı iner.
İstedim hocam.
Devam edelim. Bakın burada da bir daha bastığınızda ekran oynayacaktır. Evet. Burada da mesela holdere dökerken nasıl görüyoruz? Bakın duman gibi. Çok ince partiküllü. Ki bunun dozu yüksekti biraz daha. Diğer doz. Bunlar doz doz ayırmışlar. Bakın düşük dozda dahi yayılım ve suyun içinde haline dönmek çok iyi. Beyaz homojen bir hali var. 500 ppm ile 20 ppm arasında hiçbir fark yok. Alınım çok iyi. Karışabilirlik çok iyi. IQ4 teknolojisi. Bu işin Mercedes. Yani bunu ben işte atıyorum kıraç buğdaya atacağım. Bence atma abi. Heba edersin. Bunu suluya at. 800 kilo, 900 kilo, bir ton beklediğin yere at bunu. Bunu yani kıraca atma bunu. Ben de istemem zaten. Bu kadar paraya gerek yok. Akantoplast daha uygun. Devam edelim.
Evet, bunda 20 kilo atsan da yeter. Devam edelim. 8 gün sonra 190 olayında. Bu da çok teknik, stomaların alanını gösteriyor. Devam edelim. Devam edelim. Devam.
Millet yıllarca eşler attı ya.
Toprakta kalıcılığı, toprakta çok az zamanda kayboluyor, inaktif aktif. Ama diğer aktif maddeler hala hazırda içme sularımıza maalesef karışıyor.
İşte yandaki etrafındaki tarlalara da hasar veriyor.
Kontrolümüz inatreyimiz, daha doğrusu Kuey'imiz.
Yandaki tarlalara da etkiliyor işte.
Kuey'imizin başarısı ortada. Tertemiz, sulu buğday büyük ihtimal. Evet, görüyorsunuz.
Rüzgarla taşınarak yandaki tarlalara etkiliyor.
Bakın o anlattığım şey vardı ya, embriyo kararması. Heh, işte bu. Bak, siyahlığı görüyorsunuz. Bak, ve bir stabilize yok. Yani kimisi açık renkli, kimisi koyu renkli. Yani bunu istemiyoruz aslında. Daha açık renkli, daha ekmek gibi olan buğdaylar istiyoruz. Kullanım dönemi şu dönemde de arttırılabilir ama biz hani bitki biraz daha büyüsün diye en uygun dönem şu dönem. Yani sapa kalkmayla kalktı, yani son holderin gireceği zaman. Devam edelim. Devam edelim. Evet. Kue'miz bu kadar. Şimdi Kue'yle alakalı soru yoksa bir diğer ürüne geçiyorum. Hızlı olmak adına. Karnımız da acıktı aynı zamanda. Evet abim zaten Viyana'dan gelmiş herhalde. Hızlı hızlı diyor bana. Vinabel'e geçelim. Bu ikinci sekmeydi. Aramızda patates eken var mı bu sene? Patates. Devam edelim. Evet, yeni oksitiapiprolin. Daha önce bir diyor bu ilaçla karşılaşmadık. O kadar iddialıyız. İstediğiniz ürünle, orijinal ürünle yan yana deneme kurun. Hatta karıştırın. Yani orijinal bir ürünle diğer orijinal ürünü ikisini bir arada buraya atın. Tek başına Vinabel'i buraya atın. Bir görün. Çok güzel bir aktif, çok güzel bir ilaç. Frak dediğimiz bu biraz teknik ama yine anlatmak istiyorum. Fungisitlerin grupları vardır. Her firma bir grup kurduğunda bir grup açılır. O grubun altında ya da üstünde olmak önemli değil, grubun içinde olmak önemli. Biz burada tek başımayız bu grupta. Devam edelim. Evet. Neye attırabiliriz? Soğan mildiyösü. Bugün soğancılık bu sene herhalde patlayacaktır. Soğan bayağı ekiliş var. Patates aynı şekilde. Domates de aynı şekilde. Domates, patates, soğan, bunların üçünün mildiyösüne atabilirsiniz. 50 gram dozumuz var. 50 gramda işi bitirebiliyorsunuz. Hatta iki defa üst üste uygulama yaptığınızda üçüncüye gerek kalmadı.
Evet. Videoda anlatacaklarımı zaten ben özetleyeceğim. O yüzden kısa kestik. Yeni bir aktif madde, yeni bir etki mekanizması demiştim. Devam edelim. Burada mesela patatesi suluyorsunuz abi. Yeriniz çok fazla, benim sulamaya başlamam gerekiyor diyorsunuz. İlacı atsam hemen sulasam olur mu diye sorduğunuzda cevap Winabel. Neden? Çünkü 15 dakika sonra ilaç sulamaya başlayabilirsiniz. Bu ilacı at, 15 dakika sulamaya başla. İlaç yıkanmıyor. 15 dakika içinde %95'i alınıyor içeri. Çok sistemik bir ilaç, bütün organlara yayılıyor. O yüzden sulama anlamında herhangi bir soru işareti kafanızda yok. Bütün sürgünlerde çalışır. Attığınız yeni sürgün çıktı, yeni sürgüne dahil devam ediyor. 20 dakika içinde giriyor. Devam edelim. Evet, bu çok önemli, bu çok güzel, hoşuma da gidiyor. Ancak şöyle bir şey var, burada biraz teknik yapı. Biliyorsunuz hastalıkların bir sporu vardır. Spor şu en üstteki gibi gelir. Uygun sıcaklık ve yağmur bulduğunda çimlenir. Daha sonra içeride miseller oluşturur. Daha sonra yaprakta şöyle deformeler görürsünüz. Bu deformelerden dolayı hastalandı bitkim dersiniz. Aslında yapacağımız mücadele şurada geliyor. Burada değil. Ama Winabel'de böyle bir şey yok yine. Neden? Mehmet ben geç kaldım, şu dönemi yakaladım, atabilirsiniz. Abi şu dönemde bir atabilirsiniz. Domates çöküyor, patates çöküyor. At bu dönemde. Söker alır. Devam edelim. Evet, Zorbek ilaçlanmış, spor konulmuş. Bu da konulmamış, ya daha doğrusu ilaçlanmamış, spor konulmuş. Bakın misel başlamış, bizimkinde hala hiçbir şey yok. Bekliyor. Devam edelim. Devam edelim. Evet, diğer ilaçlarla kıyaslama şekli var burada. Yine %100'e karşı bir başarı oranı sağlamış etkide. Devam edelim. Evet, burada mesela holderle atıyorsunuz ya patatesi. Patatesi attıktan sonra Mehmet alt yapraklara gelmiyor bu ilaç, ne yapacağız dediğimizde de çözüm Winabel. Abi direkt aşağı iniyor zaten. Winabel'de öyle bir şey yok. Üstüne gelsin yeter. O aktif madde 50 gram şeye düşsün, dekara düşsün. Önemli değil. Diğer alt yaprakları görmeyen, güneş görmeyen yapraklara gidiyor ilaç. Bunun da testi bu. Fosforlu bir sistemle yapmışlar bunu. Devam edelim. Devam. Evet, burada da mesela adam ilk baş ilaçlamış abi. Bunu ilaçlamamış, bunu ilaçlamış. Yaprak yüzeyi burası. Sonra sporlara dokundurmuş abi. Sulamış bitkiyi. Bunu da sulamış, bunu da sulamış. Bakın misel oluşumunu nasıl görüyorsunuz? Ağ gibi ama bizimkinde hiçbir şey yok abi. Bunlar hep laboratuvar sonuçları ve aynı zamanda kaynağı da burada. Devam edelim. Diğer ilaçlarla kıyaslaması. Bunlara hiç girmeyeceğim. Devam edelim. Devam edelim. Yıkanmayı söylemiştim zaten. Yine devam edelim. Devam. Hızlı. Ben durdurayım orada.
Tank karışımlarında genelde kalsiyumu soruyorlar bize domatesçiler ya da patatesçiler. Ya ben bunu kalsiyumla karıştırabilir miyim diyor. Abi kalsiyumla karıştırabilirsin. Yeter ki kalitesi ve firmasına güven. Kalsiyumu sadece şeyi önemli, kalitesi önemli bizim için. O yüzden karıştırabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Bakırla dahi karıştırılmış yani. Problem yok. Devam edelim. Devam. Birçok ürün karıştırılmış, problem yok. Domatesin şeyi bu. İlaçlama periyodu. Biz bunu patatese göre uyarladık. Yine patateste de herhangi şey yok, değişiklik yok. Hemen hemen aynı. Çünkü mildiyo ve etken aynı. O yüzden değiştirmeyebilirsiniz. Devam, yani bunun resmi çekebilirsiniz yani. Devam edelim. Devam. Evet. Vinabel bu şekilde. Çok fazla patates domates olmadığını biliyorum. Çok fazla sıkmayacağım. Mısır ayçiçeği çok fazla var burada. Buğday da aynı şekilde çok fazla var. Yine kaldığımız yerden devam edelim. Sonra direkt Mısır'a geçelim.
Mantar oluyor mu?
İlk sunuda Kuek yazılan yeri de bir şeyimiz var. Daha sonra Mısır sunusuna geçelim. Sonra videomuzu yiyelim. Teşekkürler.
Orada bizden çıkıyor iş. Yani burada mısır üretim aşamalarını biz 6 başlık altında topladık. Bunlardan bir tanesi doğru planlama. Yani doğru planlama, plan doğrultusunda uygun çeşit seçimi, toprak hazırlığı, ekim, ürün yetiştirme ve hasatımız. Doğru planlama nedir? Şu an bu yaptığımızdır. İşte ne kadar mısır, ne kadar arazimiz var. Burada biz ne ekeceğiz? Mısır mı, ayçiçek mi, mısır ekeceksek tanelik mi, silajlık mı? Onu belirleyeceğiz. Tanelik ekeceksek ona göre bir çeşit, silajlık ekeceksek ona göre bir çeşit belirlememiz gerekiyor. Daha sonrasında toprak hazırlıklarında bu bir sonraki sene için olacak bir hazırlık. Sap parçalama. Sap parçalama bizim için önemli. Yani kesinlikle ve kesinlikle mısır saplarının yakılmamasını istiyoruz biz. Bu derinliklerinden çekebiliyor. Ayrıca toprağı da daha sağlıklı tutulmuş oluyor. Bu sağ tarafta şu noktanın olduğu yerdeki toprak sıkışmış olan bir yerden hem kök zayıf, koçan zayıf ama kökü rahat bir şekilde salmış, kök geniş, derin, artı bu da ister istemez büyük bir koçan ve yüksek bir verim demektir. Toprak işleme sırasında yani tarlada gereksiz trafiği önlemeliyiz. Mümkün olduğunca işimizi bir defada hallettiysek bir defada halledip çıkmamız gerekiyor. İşte burada toprak sıkışmasını önlememiz gerekiyor. İşte çok nemliyken, toprak yaşken tarla işlemememiz gerekiyor. Ekim yapmamamız gerekiyor. Çünkü o alt tarafta taban sert tabakaya sebep oluyor. Biz yani kırmış olsak bile bir sonraki sene kendi kendimize oluşturmuş oluyoruz o şeyi, tabakayı.
Bir diğer konu bizim tohum paketlerimizde görürsünüz Lumigen etiketini. Bu ne? Yani Lumigen ne demek? Pioneer'la ilişkisi nedir dediğimizde bu bizim tohum ilacı çözümümüz demektir. Yani tohum uygulamaları kanola, mısır ve ayçiçeğinde uygulamalarımız var. Lumigen etiketi yani tohum, biz size tohumları gübre kaplı şekilde veriyoruz. Ayrıca sizin ekim sırasında erken fide gelişimi sağlıyor bu gübre. Daha güçlü kök sistemi sağlıyor. Verim alanda daha sağlıklı ve daha fazla bitki sayısı. Tohumlarımız haşere ve hastalıklar karşı da tam koruma sağlıyor bu Lumigen sayesinde. Biz ayçiçek tohumlarımızda da mısır tohumlarımızda bütün çeşitlerde hepsi bu Lumigen gübresiyle kaplı şekilde geliyor. Sizin ekstradan bir şey yapmanız gerekmiyor yani gübre bağlamında. Tabii toprak şeyini atabilirsiniz. Ve ektiğiniz yerleri eşeleyin, tohumları bulun. 16,5 santime ayarladıysak 16,5 santime düşmüş mü bunu kontrol edin. Çünkü bir defa ekte bunu çıktığı zaman siz fark ediyorsunuz. Bu da aşağı yukarı 10-15 günlük bir süreç demektir. Yanlış bir ekim yaptığınızda tekrar boz, tekrar tarla hazır yap, tekrar tohum al, tekrar ek, artı maliyet, artı zaman belli olmaz. Tarla kesekleri bulaşabiliyor, yapışabiliyor, araya sıkışıyor, tohum düşmüyor. Bunlara dikkat edin. Homojen çıkış önemli. İlerli geri çıkış olmaması gerekiyor. İlerli geri çıkış verimi olumsuz yönde etkiler. Homojen çıkışta %100 verim alırken ilerli geri çıkışlarda %20'lere kadar verim kaybına sebep oluyor. Yani bir tane tohum şu an çıktı. Diğer yanındaki ya da 3 tane sonrasındaki tohum 5 gün sonra 6 gün sonra toprak yüzeyine vuruyorsa burada bilin ki daha en başta eksi başladık, verim kaybı olacak demektir. O yüzden bizim daha önceki resimde gördüğümüz gibi homojen bir çıkış sağlamamız gerekiyor. Ekim mesafesi, işte o az önce de dronlarla uygulama yapılabiliyor. Bunların denemeleri de yapıldı. Biz kendi denemelerimizde de yaptık. Apollo drone attık ve %95'lere varan bir başarı sağladık. Çünkü yumurta ve kelebek yani ya da larva daha üst kısımlarda, koçan kısımlarında olduğu için üstten atımlarda direkt kontak etkisiyle onları öldürdük. Artı yumurtaları da açtırmadığımız için daha sonra da nesil devam etmedi. Transformdan zaten Mehmet Bey bahsetti eğim baskı ile ilgili.
Sulama konusunda dikkat etmemiz gerekiyor. 6-8 yapraklı döneme kadar bitkide mısır çapa bitkisidir. Mısır çapayı sarar. Sadece burada dikkat etmemiz gereken bitki gövdelerine çok yakın yerlerde çapayı sokmamamız gerekiyor. Köklerine zarar vermemek adına. Ot ilacı uygulama zamanı, ot ilacı hassas, yani mısırda hassas bir uygulamadır. Buna şöyle 4-6 yapraklı mısır bitkisinin 4-6 yapraklı olduğu döneme kadar ot ilacını bizim uygulamamız gerekiyor. Bu dönemden sonra bu yaptığımız ot ilacı uygulaması mısırda koçan taslağına zarar verdiği için düşük verime sebep olur. 4-6 yapraklı döneme kadar muhakkak ki muhakkak uyguladık. Eğer ki 6 yapraklı döneme geçirdik ama uygulamak istiyoruz, uygulamayın. Ot ilacı atmayın daha. Onun birinci sebebi <coughs> ot ilacını geç uygulamamız ya da yanlış zamanda uygulamamızdır. Şimdi sol büyüklüğüne göre değişir. Birkaç tane farklı noktadan koçan alıyoruz. Koçanı ikiye kırdığımızda şu noktadan baktığımızda koçanı tutup şuradaki çizgi tane mısır için %50, yani yarıya geldiği dönemde ise